Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mal babam gelmesin. Hep sizlerle Roblox oynayacağız. İsmime bakabilirsiniz. Şuradan videoyu durdurup şurada hani sol, sağ mı sol mu? Hayır lan, trade istemem. Öyle işte Breaking Point oynayacağız Roblox'ta. İnşallah mal babam gelmez. İnşallah. İnşallah. Amin. Amin. Nasıl bir... Hadi. Heh, oh be, istedi ki tuttuğum kişi. Legendary ya da şey. Divine ne lan? Üf Efe, oha. Oha. Ender çıkma ihtimali de varmış. Ama neyse. Bizim işimiz şurada. Burada. Enderlerde. Common'da çıkma ihtimali var da. Ama baya bir common çıkma ihtimali varmış lan. Valla ben uncommon'ı biriktireceğim. Uncommon'da da common var. Ender'de var mı? Ender'de yok ama hani 2500 lira, 6000 lira biriktirip Legendary'yi alacağım aslında. 15 dakika çekebilirim videoyu arkadaşlar. Yani ben 14'ü 5 geçe, yani 14'ü 20 geçe bitireceğim. Şimdi iki kişi savaşacak. Ben şu adamı seçiyorum valla. Ya da şunu seçeceğim. Tamam, herkes seçildi. Oo, iki kişi. Uy. Onda ölürsen yani pro. Heh, ya ölmedi yani. Ölseydi yuham küfür edecek. Aa, Türk var. Türk'ü savaştıralım lan. Yok artık. Yok artık. Yok. Ölüş güzel aslında. Ay, çizgi atmış. Evet. Aa, bıçak şey kırıldı. Bence şunu savaştıralım. %100 ben varım. Ben kimseyi seçmeyeceğim, benim olma. Aa. Headshot. Hop. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum.
Az önce mal babam mı dedi?
Evet, devam ediyoruz.
Haydi lan savaşın. Yakına geçin. Aa, what? Ulan ben senin annenim miyim ya? Nasıl bir... Sanki kızım da ben erkeğim, sen kızsın da benim üstüme çıkıyorsun. İnşallah yok olur bu şey, ölü. Allah'ım ya, nasıl bir şey geldik. Neyse şunu kapat, istemiyorum. Türk'ü savaştıralım bir. Vallahi Türk savaştı. Bıçak at. Yakına geçin lan, zaman bitecek. Türk. Türk'üm ölme. Aha, ikisi de öldü. Aa, iki kişi. Sadece iki kişi savaşacak. Onunla o savaşacaktı zaten. Kızım güzel hareketti. Aha. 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 Bak inşallah şu ölür. Ya, hatta ikisi de ölür zaman geçerek. Yok. Öyle olmadı. Bir kere bile kalmadım lan. Hadi. Aa! Cat. Biri benim kafama var çıkarsa var ya. Aa, sen kızım sıçtın. Who did it? Bunu kim yaptı? Herhangi biri katil. Katil bir silahlı birilerinin ölecek şey çıkınca kim? Aa, son anda gördüm arkadaşlar. Vallahi billahi. Zaman kaç? 10 dakika daha çıkacak. Şu %100 şu. Evet o. Ya neden çıktınız? O. Aa, evet. Evet, doğru kişi. Doğru kişi. %100 doğru kişi. Ne dedim? The murderer has died. Players win. Şunu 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 şunu. Hatta uncommon alacağım ya. Common case. Bakın göster. Sexy lady. Ya da aynen ya. Aç. Aç gitsin. Colors mı açayım? Aynen lan. Colors. Açtım lan. Hadi. Aha, green geldi. Güzel güzel. Green güzel.
Aha. Şaltı. Üf güzel. Ya mermim bitmiş. Onun da mermisi bitmiş. Oh ben ölmedim. Şimdi bana doğru gösterdin çünkü. Aha ben ölmedim. Okey. Tüm proları öldürün. Şu Türk hariç. Ha doğru ben Evet arkadaşlar durduruyorum o şey çıkana kadar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ve son bir dakikasını bir durdurarak geçirdim. Hatta ben bu maçtan sonra kapatayım videoyu. Yani bitireyim videoyu. Bir bu videoya 5 like, ay 4 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Aha ilk ben seçiyorum. Aha şunu seçtim. Okey ben niye pro seçeyim zaten. Whoop. Fuck! Senin ben. Tövbe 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 tövbe. Neyse biz izleyelim. İlk ölen biz olduk. Şimdi şöyle off gönder. Oruç AFK'ydım. Oç. Tövbe tövbe. O da onu söylemiş. Bala bak.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Evde kalın. 4 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Bu videodan bu kadardı. Görüşürüz ve ya da bir maç daha olabilir. Ne dersiniz? Bir like, bir abone olursanız ikinci maç gelir. Ve geldi arkadaşlar. Abone oldunuz, like attınız ve geldi. Hop. Şunu seçelim. Aha. Ben, lütfen ben. Me. Please. Please me. Seçeceğim. <laughs> Sandalyeyi attılar. Yani sıçıyor mu lan bu? <laughs> Ben. %100 ben vardım. Oo, ölürsün işte. Aha. Şunu seç. Noob'lardan bir ben kaldım. Bir de şuradaki biri. O da Roblox'tu. Her şey Roblox'un üstündeki. Oyun dondu. Heh. Aha, şimdi sıçtım. Ben seçilirim. Aha. Hoppa.
Ben uyuyorum. Bir şey olursa
Aha, öldü.
tamam mı?
Tamam.
Tamam lan.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı.
Bıçak bıçak mı? Ben bıçak bıçak.
Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.
Bıçak, bıçak,